İyiyim, bir şeyim yok. Sade bir hayatım var şimdi. Camiden terapiste, terapistten camiye. Doktor beni gözlerimin de olduğuna inandırmaya başladı. Dünyayı benimsedim. Yadırgamadım çok. Evim gibi hissediyorum. Ellerim titremiyor o kelimeyi duyduğumda. Müzik susuyor ara sıra. Olsun. Acıdan çarpılmış suratlar, Anna Akhmatova. Evim gibi hissediyorum. Göğü bir şey kırıp geçiriyor boydan boya. Boyun eğdiriyor papatya ilk damla. Papatya da iyi, bir şeyi yok aslında. Sade bir hayatı var onun da. Kımıldanıyor ilk damladan sonra. Parmaklarım titriyor. Benimsedim. Hayır. Sıcak da yazlar ayrıca. Hem o da burada yaşıyormuş artık. Değil mi? Niçin üzülelim umut yoksa? Niçin gömülmesin ölmüş olan toprağa? Parmakları da gömülmesin. Peki niçin? Sıkılmıştır, gemiye göbeğinden bağlı bir astronot gibi. Ve kopmuş sabah, canlı olsa da aşk, canlı olsa da değil mi? Niçin gömülmesin cesedi, camisi de olan bir uzaya?